Merhaba, ben Erhan Özay. bin dokuz yüz altmış yedi yılı Ağustos ayında İsveç'e geldim. İsveç'te sol trafiği görmüş nadir kişilerden bir tanesiyim Türk olarak. E, o zamandan beri burada Amerikan Koleji'ne gittim birkaç sene, üç sene kadar. Sonra İsveç okuluna geçtim. Oradan İsveç'te gimnasyumu bitirdikten sonra iş hayatına atıldım. Mesleğimde çalışmadım. Uzun müddet taksi şoförlüğü yaptım. Otobüs şoförlüğü yaptım. Şimdi otobüs şoförlüğü yapıyorum. Ayrıca tiyatroyla, filmde, e, şey beyaz perdede, dizilerde falan oynadım. Ona, ayrıca buraya düzgün bir şekilde Türk filmleri getiren bir on beş yıl kadar Türk filmleri getirerek Türkiye'de vizyona giren filmleri burada Türkiye'yle aynı günde vizyona sokarak takriben seksen doksan kadar film getirip burada İsveç ve Norveç'te tek distribütör, Türk filmleri için tek distribütör olarak çalıştım. Şimdi otobüs sürüyorum. Pandemiden sonra sinemalar kapanınca otobüse döndüm. Geçen o ilk yıllarım için bir kitap da yazdım. Are you yes mi, no mu diye. Anılarımı, neden İsveç'e geldik, nasıl geldik, niçin burada, neden Almanya değil diye böyle bir kitabım da var. Şu an ikinci kitabımın çalışmalarını yapıyorum. Eyvah Hamileyim isimli bir roman türünde bir şey olacak o. İnşallah onu da siz ilgililerle paylaşırız. Onu da okuma şansı bulursunuz. Teşekkürler. Sağ olun. İsveç'in kış günü kaygan, duraklarda buz tuttuğu için her zaman doğru kalkamıyor. Şimdi öyle bir şey oldu. Otobüs kalkmadı. Tekerlekler patinaj yaptı. Birazcık geri almak zorunda kaldım. Ama her şeyin bir çözümü var. İsveç'te toplu taşımacılık yani çok üstün düzeyde. Her yere Stockholm büyük şehir dahilinde bütün insanlar toplu taşımacılıkla istediği yere ulaşabiliyor. Belki bu arabayla gitmekten belki zaman zaman daha uzun olsa da zaman zaman da arabayla kendi özel arabasıyla gitmekten daha kısa zaman alıyor. Onun için çok düzgün çalışan, bütün Stockholm'u kapsayan bir toplu taşımacılık var. Metrosuyla, tramvayıyla, otobüsüyle. Ben de bu toplu taşımacılığın bir parçasıyım. Emekli oldum. Umut yani aşağı yukarı bir altı ay kadar falan daha çalışıp emekliliğimi daha uzun Türkiye'de geçirmeyi düşünüyorum. Buraya ben elli sekiz yılımı verdim. Hey hey. Tek.
Ben Stockholm'un güney kısmına hitap eden bir otobüs garajındayım. Bu bizim Türklerin, arkadaşlarımla, memleketteki yabancıların daha yoğun olduğu bu Kyrka, işte Bredäng, Skärholmen kesiminde daha ziyade o bölgelerde sürüyorum. Bizim garajın aşağı yukarı kırk hattı var. Bu hat içerisinde biz gün içerisinde de bazen beş altı hatta sürdüğümüz oluyor. Yani bizim sabit hattımız yok. Biz bu kırk hattı gün aşırı hepsinde sürdüğümüz oluyor zaman zaman. Buraya gelme sebebimiz dayımın, benim en büyük dayımın Tahsin Erkan. Onun maceraperest bir yurt dışına çıkma hevesinden kaynaklanıyor. elli dokuz yılında dayım işçi bulma kurumundan dolayı değil de bir arkadaşıyla Türkiye'den atlayıp otobüste Almanya'ya gelmesinden kaynaklanıyor. Orada bir İsveçli kız arkadaşla tanışıp altmış bir yılında İsveç'e geliyor. Babam ekonomik durumlardan kamyon şoförüydü. Babam biraz İsveç'e gelip birkaç sene çalışıp kamyon parası kazanıp kendi kamyonda çalışmak amaçlı buraya geliyor.
İnecek bu. Ha.
E sonra annem geldi, beraber çalışalım, bir de kafamızı sokacak ev bulalım diye, onu alalım diye.
İnecek. Hı.
Gerçi Allah'a şükür onları yaptık. Babam belki o kamyon kazanma parasını da halletti, evi de hallettiler ama bir türlü taşınamadık. Yıllar geçtikçe burada kardeşim doğdu.
Hı.
altmış dokuz yılında. İşte bizler buraya adapte olduk, iş hayatına atıldık falan derken babam rahmetli oldu buradan Türkiye'de. Annem halen doksan iki yaşında burada sağ. Yani ekonomik şartlardan geldik ve buraya kök saldık. Artık torunlar kendini yarı İsveçli, yarı Türk zannediyor ama zannetmiyorum ki artık geri dönsünler, Türkiye'de yaşamlarını devam etsinler ama benim içimde halen ilk baştan beri o Türkiye'ye dönme hevesi olduğu için sanki askerlik gibi tezkeremi alacağım, temelli Türkiye'ye döneceğim gibi hissediyorum. Ama o tezkerede <laughs> uzun müddet bir askerlik gibi elli sekiz yıl oldu. O tezkereyi hala tam alamadım. Ama inşallah yakın zamanda alacağım, Türkiye'ye döneceğim ama hiçbir zaman buradan kopamayacağız. Çünkü çocuklarım burada, torunlarım burada ve burayı gene ikinci vatan olarak gelip gitmeye devam edeceğiz. Bakalım neler gösterecek zaman. Buraya ilk geldiğim yıllarda çok yalnızlık çektim. Sene altmış yedi Ağustos ayı. on yaşındayım.
Yani o zamanlar çok az Türk var. Yani o zamankilerin söylediği takriben yüz kadar Türk var. Yani burada Türkçe konuşmaya hasret bir şekilde evin içerisinde arkadaşsız bir şekilde yaşıyorum. Benim Amerikan Koleji'ne başladığım için ilk yıllarda bütün arkadaşlarım da ben biraz daha barışların oturduğu semtlerde otururken onlar daha lüks seviyelerde, çünkü hepsi üst düzey bürokrat çocukları. Arkadaşım da yok, yalnızlık çekiyorum. İngilizcem çok zayıf. İlk zamanlar anlatamıyorum ama bu zaman içinde açtık. Ama yani o zamanlar zaten İsveç'e geliş için vize sorunu, oturma müsaade sorunu falan da yok. Herkes geliyor, herkes bir şekilde iş hayatına atılıyor. E, bu iş hayatı dediğimde genelde ya fabrikada oluyor, fabrika yine biraz daha iyi bir derece. Daha ziyade restoranlarda böyle alt seviye işler, yani bulaşık yıkama, bulaşık toplama gibi işler, lisan gerektirmeyen işler. Fabrikaya girebilenler falan biraz daha şanslı. Şimdi o zamanlar bu zamanın farkına baktığım zaman yani her üst seviyede, her akademik seviyede gençlerimizi görebiliyorum. Hiç ummadığım yerde bakıyorum bir Türkçe isimle karşıma üst düzey bürokratlar çıkıyor. Ya bu da beni çok mutlu ediyor. Buraya adapte olmuşuz. Benim geldiğim yıllarda ki benim çağımdaki şey yüzde iki civarında üniversiteye devam eden varken şimdi yüzde kırklar civarında üniversiteye devam eden bizim gençlerimiz var. Bu da hakikaten mutlu ediyor, adapte olduğumuzu gösteriyor. Ve ama bizler tak, tak devre tak ama bizler birazcık kayıp kuşak olarak olduk. Geldik buraya, memleketimize hasret. Ne İsveçli olabildik, Türkiye'ye gittiğimizde ne Türk olabildik. Oraya gittik Almancı dediler. Buraya geldik yabancısın dediler. İsimimizden dolayı bazı zorluklar çektik. Benim o ilk iş hayatına atıldığım yıllarda falan. İsmimizden dolayı biraz daha düşük işlerde veya arzu ettiğimiz işlere kabul edilmeme gibi mobbingler yaşadık. Ama şimdi bizim çocuklarımızla büyüyen İsveçliler de en azından Stockholm'da, büyük şehirlerde onlar da kreşten itibaren yabancı çocuklarla beraber yaşadıkları için onlar da alışkın. Artık şimdiki yabancı isimdekiler bizim kuşağımızdan daha rahat ediyor. Çünkü beraber kreşte beraber okumuşlar, okulda beraber okumuşlar. Bunlar daha alışkın bu yabancı çocuklara. Hatta yabancılar da o kadar karışmış ki yabancı kadınlar İsveçlilerle evlenmiş, yabancı erkekler İsveçli bayanlarla evlenmiş veya yabancı başka bir yabancı ile evlenmiş. Yani İsveç'in nüfusu da yüzde on kadar bir karışmış vaziyette. Bilhassa Stockholm'da belki bu yüzde otuz, yüzde kırklara çıkıyor. Belki İsveç'in daha kuzey, daha az yerleşmiş yerlerinde o hala İsveçli daha fazla, daha yoğundur belki ama büyük şehirlerde artık tamamen karıştı.
Yani bakıyorsun İsveç ön ismi varsa son ismi, soyadı yabancı olan o kadar çok insan var ki millet de alıştı buna artık, bununla yaşamayı da öğrendi. Yabancı olarak yaşamak daha kolay artık. Ama o ilk yıllarda hakikaten sıkıntı çekti. Ben şeyi hatırlıyorum. Ben alışık değiller, ben esmer çocuk olarak okula metro ile giderdim o zaman. Sık sık gelip benim başıma okşayıp, çünkü enteresan geliyordum. Hepsi sarışın, benim yabancı olarak görmeleri gelip başıma okşarlardı, nasılsın benimle sohbet etmek isterlerdi. Ben yetişkin olmaya başladım, bu sefer benim oturduğum yerden ayrı bir koltuğa geçmeye başladım. Yabancılardan tutmaya başladım. Ama şimdi alıştılar artık, karışık bir ortamda yaşıyoruz.